Sen bir camianın başkanısın. Hiç kimseyi üstü kapalı da tehdit edemezsin. Burası Muz Cumhuriyeti değil kardeşim.
Evet.
Bu ülke Muz Cumhuriyeti değil. Kimse de sahipsiz değil kardeşim. Senin karşındaki adam senin 6 yılda yapamadığını 2 yılda yaptı. Ve sen o adama akılsız diyemezsin. Tehdit edemezsin. O adam senden daha akıllı olduğunu bildiğin için, seni kat ve kat daha fazla geçeceğini bildiğin için o adamı Fenerbahçe taraftarının önüne atıyorsun. Kalkıp bir tane Fenerbahçeli taraftar kendini bilmez. Hepsi herkes için söylemiyorum. Kendini bilmez bir taraftar çıksa, bu olayı üzerine vazife alsa, gitse Çorunun çocuğunun yanında 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane kurşun sıksa, vursa, dövse, parçalasa, abartıyorum. Veya kafasına bir tane saksı düştü. Taş değdi.
Öyle yapın diyor zaten. Öyle yapın diyor Fenerlere.
Zaten
Onu yapın diyor.
Bunun hesabını kim verecek hocam?
ben diyor bu başkanlığı bıraktıktan sonra diyor benden korkun diyor.
Evet, buyur.
Ya sen kimsin?
Resmen tehdit ve hakaret var yapılan konuşmalarda. Yani Erden Timur bu durumda gidip savcılığa suç duyurusunda bulunsa gayet haklı yani.
Sen kimsin ya? Hocam suç duyurusunda bulunuldu. Galatasaray Kulübü bugün suç duyurusunu yaptı.
Evet.
Bu meydan boş değil.
Şimdi zaten
Senin camian kadar Galatasaray camiasının da taraftarı var.